Selam arkadaşlar, ben Hasan. Skyblock oynayacağım. Yanımda arkadaşım var. Adı Lisan. Kaydolduk kaylandı. Ayı.
Ay sensin lan.
Anam direkt başlar mı lan?
Ne bileyim.
Şimdi tahminimiz birinci olma ama hiç sanmam. Sen gel.
Sen de gel. Hadi bak.
Lan hayvan herif niye girmiyor? Başlayacağım senin sıfatına.
Başka şeye girdin sen. Lan altın şeyler alsaydın ya.
Altınlar kullanılmıyor. Direkt patlıyor. Minecraft'ta hiç alakam yok.
Ya ne bileyim oğlum. Sanki ben günlük Minecraft oynuyorum ha.
Ben yedi yirmi dört Minecraft'tayım. Yani normal olabilir. Geceleri bile babaannemle yatıyorum Minecraft oynamak için. Dur şu seti giyelim. Adam keselim.
Niye internet mi çekmiyor?
Nerede? Ananın. V I P'li adama gel şu V I P'li keselim. Abci. Bana V I P'li değil, V I P'in babası gelsin. Gel lan buraya, kaçma.
Babası yetmez oğlum, dedesi de gelsin.
Sen niye çocuğa karışıyorsun oğlum? Bana Tarzan Rıfkı derler ha. Gelene karışır, gidene sıçarım. Sen kimsin lan? Senin baban gelsin. Emi. O piç bak, o, atma bak. Vallahi ağzını burnunu kırarım. Anam. Piç kurusu ha, tamam hata. Oh.
Hadi.
Ha abisi tamam abiciğim. Ben seni çok sevdim. Siz orospu çocuğu. Ne vuruyorsun lan? Ay, gel gel. Gel sağ dışına gel gel. Gel denizden dışına gel. Gel senin ağzına edeyim. Gel gel piç kurusu gel gel. Gel gel gel. Gel geleceğim varsa gel gel. Gel hele gel gel. Gel. İkiniz geldin lan. İkiniz babanız babanız gelsin. Lan ay senin ananın. Oy. Gel lan P V P'de benim alacaksınız. Gel gel. Piç kurusu gel gel kaçma gel. Gel gel gel. Baban gelsin lan. Baban gelsin ha. Siktir git şimdi. Sen de gel gel geber geber. Ha, adam mı oldunuz lan iki günde?
Siktir gidin amına koyayım.
Bir V I P aldık şimdi yıldız olduk. Aha şurada bir adam daha var. Aman güçlü çıkmasın. Aman güçlü çıkmasın. He tamam o bende ya. Yavşağın önünde gidindir.
Götle.
Saklanıyor yavşak. Yavşak kaçma lan. Bak yavşağa bak, kaçıyor yavşak.
Yerin altına mı giriyor?
Yavşak ki kaçma lan. Yavşak yavşak. Ef onun gibi beş adam gelsin. Şu nereye vurduk lan öyle?
Çok bir sır.
Anam anam. Orada beş adam var. Aman onlar da gelsin. Biz Hasan Baba.
Korsun. Hı.
Ananı babanı bacını dedeni. Beş players kaldık.
Ana.
Allah be. Senin ananı tamam ananı şerefsiz. Sen ne ben öldürüyor.
Amına koyayım.
Buraya şimdi register yazacağız gene. Slash register Mustafa Hasan Hasbe bakayım var mı? Oha John var. Gir lan. Gir gir. Bu sefer hedefimiz şampiyonluk arkadaşlar. Tabi olabilir. Uğur Clash of Clash, Clash of Clans'ın videosunu atmış. <laughs> Ezik Uğur.
Kim? Ne, nerede sen?
Burada attı. Molca video. Kaç dakikalar?
Senin tabletin mi?
İki dakika. Yok.
O da mı yükledi o video indirmiş?
Hmm. Selamun aleyküm kardeşim.
Bir tane koy şuna git.
Ee, vuruluyor mu burada? Şşt, dur dur. Ah kırıl lan. Kırıl lan. Hadi kırıl. Allah aşkına kırıl. Orada sıkıştı. Bak be. Geçen gün ben altımı bir kazdım var ya, bir baktım sıkıştım. Türk varsa grup alalım. Türk var mı topla. Kalem biraz. Ben gene Türklere bile topluyorum lan.
Burada kalesinde diyor. Top. O da adam da diyor. Top senin baban. <laughs> Top denize gidiyor sonra.
Ey at. yüz otuz yedi.
Sonra adam bak.
<gasps> Şu da bak burada V I P'li adam var. Parayla Allah'ım set alıyor.
Duvarı kırdın amına koyayım. Yavaş ol. Mübarek ne kemik var.
<clears throat> He anneciğim. Yo tablet oynuyoruz. Topun böyle ses çıkarma.
Ama top sesine çok pis benziyor.
Hadi lan kaç dakika kaç. Kaç dakika. Kaç dakika piç kuruları.
O nereden öğrendin?
Neleri?
Aa, otuz saniye. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi sekiz, on yedi, on altı, on beş, dört, on üç, iki, on bir, on dokuz, on iki.
Bekle ananızı sikeceğiz.
Ben dokuza başlarken adamlar beş saniye başladı. Of çok az kişiyiz. Şu yan chestler benim. Oh be. Topun olur. Niye atlamıyorsun oraya?
Altından niye?
Biliyorsun hemen kırılıyor. Ah çubuk bulursam di diamond kılıç. Lan çubuk nerede? Bana çubuk lazım.
Asiktir. <clears throat>
Lan çubuk bırakmadınız mı?
Lan bir Allah'ın kulu şuraya bir çubuk bırakır amına koyayım. Bu ne? Bırakmış mı yoksa?
Biri bırakmış.
Adam çıktı lan.
Ben çıkana kadar onu öldür. Hop gelin lan hepiniz gelin.
Ananı. Ananı.
Şimdi tabana kuvvet arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La. Dalsam var ya ağzını ederim şimdi. Aha.
Ne oluyor oğlum amına? Arkanı bir dönsene Allah aşkına.
Ha öleyim.
Kim var? Arkanı verin ananı.
Son can son.
Şelale mi lan?
Geber ananın abı.